Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan medyası, Türkiye-Yunanistan ilişkilerine dair değerlendirmelere yer verdi. Yunan Devlet Kanalı E R T, iki bin yirmi dört, Türk-Yunan ilişkileri için çok önemli ifadesini kullandı. Tani gazetesi, geçen yıl olumlu adım atıldığını yazdı. Bir uzman, C N N Yunanistan'a değerlendirmesinde, iki bin yirmi üç, ilişkilerde iyi bir yıl oldu dedi. Yunan Devlet Kanalı E R T, iki bin yirmi üçte iki ülke arasındaki iklim nasıl değişti, başlıklı haber yayınladı. Geçen yılın ilk aylarından itibaren Türk-Yunan ilişkilerindeki diplomatik zorlukların ortadan kalktığını vurgulandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ege'yi barış ve işbirliği denizi haline getirelim istiyoruz yönündeki açıklaması hatırlatıldı. iki bin yirmi dört, Türk-Yunan ilişkileri açısından çok önemli bir yıl olacak denildi. Tani gazetesi, iki bin yirmi üçte iki ülke ilişkilerinde olumlu adımlar atıldığını yazdı. Deprem diplomasisi ile başlayan olumlu süreç, yedi Aralık'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan ziyareti ve Yüksek İşbirliği Konseyi'nin Atina'da hayata geçirilmesiyle tamamlandı, ifadelerine yer verildi. Türk-Yunan ilişkilerinin iki bin yirmi üç yılındaki seyri C N N Yunanistan'ın da gündemindeydi. Uluslararası İlişkiler Profesörü Kostas Yafantis ilişkileri değerlendirdi. Yunan profesör, geçen yılın on bir ayının sakin geçtiğini söyledi. Hatta bir noktada atmosfer dostane bile oldu. Dolayısıyla iki bin yirmi üç, Türk-Yunan ilişkileri konusunda her açıdan iyi bir yıldı, dedi. Eleftheros Typos gazetesi de, Atina-Ankara ilişkilerinin iki bin yirmi dörtte sakin sularda seyretmesi bekleniyor, ifadelerini kullandı.